Neyse, yabancıları 650'den yukarı yavaş yavaş çıkartıyor. Evet. Mark'ın
Ne oluyor orada?
Ne oluyor? Ondan sonra diyorlar üniversite mezunları işsiz. Hepsini bu yapıyor. Nasıl millet iş bulsun ki?
<laughs>
Her işi Mark yapıyor.
Sağ olsun.
Mark.
Hocam kimlere ders verdin bugüne kadar? Bir şey söyleyeceğim. Rejiye söylüyorum. Bugün ekstra bir alkış efekti mi basılıyor programımızda? Ha? Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bunu şöyle anlayacağım. Ya sahiden de müthiş bir alkış geliyor ya bir şey var. Bir alkış değil ama bir dakika. Kes deyince kesin. 1, 2, 3. Senin ellerini kopartırım. Oradan çünkü buradan bir alkış başlıyor, bitiyor, orada bir şey oluyor böyle. Bir şey oluyor ya, diyorum ki bir alkış efekti mi geliyor oradan diye. Pardon hocam, kimlere İngilizce dersi verdin? Alkışlama. Kimlere verdin? Kimlere İngilizce dersi verdin?
Tolga veriyordum biraz da değil mi yani?
Evet ben ben de bana da verdi biraz yani.
Yes, how are you?
Ya Amerika'ya gitmedin mi abi sen?
Very good, yeah?
Gittim ama öyle
4 sene.
Gitmeden önce.
dediler ki sen bir marka görün yani.
Ha yine marka göründün.
Marka görün sonra gel.
Hülya Avşar'a verdim.
Kime?
Hülya Avşar'a verdim ben.
Hülya Avşar.
Hülya Avşar, yeah.
Ya evet. Evet. Ama Hülya öğrendi ya.
Ondan sonra öğrendi çok güzel yani konuşuyor.
Ne kadar zamanda öğrendi Hülya Avşar İngilizceyi?
Bu 10 sene önce falan verdim. Biz yani derse verdim.
10 sene önce bir ders verdin.
Ders verdim ha.
10 sene sonra Hülya öğrendim dedi yani.
6 ay için
10 sene içinde o bir pekişti oldu. Evet. Başka?
Ferhat Göçer'e verdim dersi.
Ferhat Göçer'e ders verdin.
Bizim Arsevi'ye ders verdim.
Kime? Ha, Arsevi'ye ders verdin, evet.
Arsevi yok mu Arsevi? Ondan sonra işte İTÜ'de bir sürü insanlar var yani. O kadar yani.
Hayatım onlara öğrenci deniyor.
Sen biliyor musun? You speak English?
I can speak English but little.
Ders verelim sana.
Ha?
Biz anlaşalım senden.
I don't want listen because yeah, I want learn English but
Ağır konuştun ağır.
Very good, yeah. Bence artık hoca olabilirsin. Boş ver. <laughs>
I want learn English but I want learn from one girl. English girl.
Ayarlarız yani. Ayarlarız, bir şey yok.
Ha, o işe de bakıyorum diyorsun ya.
Arkadaş arkadaşın şeyidir yani. Ne?
Hocasıdır yani.
Hocası aynen.
Bu durumu şimdi nasıl toplayacağız? Nasıl toplayacağız bu durumu?
Reklama girelim.
Hayır, reklama gireceğiz. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Bir şey oldu mu? Aklında bulunsun. Tamam mı? Evet. Şimdi Mark'ın
Mark'ın kirli çamaşırları.
Evet. Mark'ın bir şeyleri vardı. Geçtik onları. Başka bir şey yapacağız Mark'la ilgili. Hay Allah, elleme. Başka var mı bunlardan düşen? Kalk bakayım bir.
Adamın 18 mesleğinin altısını devirdi orada.
Evet. Mark 4 tane miydi?
5 tane. Vallahi bir tane eksik.
5 tane.
Çalmaya çalışıyorlar.
Masanın altında mı?
Neyse 4 tane olsun yeter.
Mark jonglör, bu da sihirbaz seyircilerimize bir tanesi. Bir tane daha var değil mi? Böyle yaptı. Gel gel.
Bir öğretim yani sana biraz.
Abi Türkiye senin gibi bir adam kazandığı için vallahi çok keyif duymalı bütün Türk insanı.
Estağfurullah.
Vallahi çok şeker bir adamsın. Hem de bayağı yeteneklerin meteneklerin bize ders bakalım. Cümlemi şey yapamadım ama.
Şimdi şey yapacağım yani yer çekim nasıl oluyor yani burada Kanal'da stüdyonda yer çekim biraz çok bak.
Oo.
Sen de dene istersen.
Ben de onun için ağır ağır yürüyorum böyle hani.
<laughs>
O kaldıramıyor bacakları.
İşte aynen.
Ya o da böyle iyice gidiyor aşağı doğru. Evet. Pardon. Evet. Deneyeyim.
Heh, dene. Hoppa. Ama.
Tam Türk ağzı yapma bana. Hoppa. Ha tamam. Ülen ne oldu lan diye. Evet. Evet.
Alkış alayım hadi ya.
Bakın seyircilerimiz yanında ekstra top getirmiş. Bizi burada maymuna çeviriyorsunuz. Nerede? Yine mi sende? Ben. Allah'ım bunun gülümsemesine bayıldım bunun ya.
Topum kaybederse ağlarım ama.
Hayır ağlama.
Ağlarım.
Ha tamam.
Ağlamıyorum.
Tamam.
Şimdi beni başlayayım mı yani şeyle? Jonglörlük yani olay.
Başlayalım.
Jonglörlük yani biliyorsunuz jonglörlük. Fransızcadan geliyor.
Jong.
Esas yok şey Latinceden geliyor. Joculare.
Jonglare.
Şey dalga geçmek işte şakalaşmak falan anlamına geliyor.
Anladım.
Gene de işte böyle 3 taneyle başlıyoruz. Yer çekimi yenilirik.
Beğenmedin galiba. O zaman gel buraya sen de yapalım böyle. Utanmayın yani, beyaz utanmasın değil mi? Neyse.
Benim sevgilim. Yanlış.
O zaman bu kız gelsin başla. O senin.
O da benim sevgilim. <laughs>
Bura komple öyle.
O zaman arkadan bir kız gel.
Burası komple benim sevgilim arkadaşlar.
<laughs>
Sevgililerim hep böyle erkek, kız, karışık hepsi benim sevgililerim, arkadaşlarım. Evet.
Şöyle şimdi biraz anlatayım yani bir şey yapsak da bunlar şey isim verdik yani bunun isim Ayşe. Tamam, bir Elo Ayşe'ye. Bu da Kerem.
Hello. Hello Kerem.
Bu da şey olsun. Sen söyle. Rıfkı. Tamam mı?
Rıfkı.
Bunlar arkadaşlar böyle çocukluk arkadaş, tamam mı? Bir gün bu Rıfkı var ya Ayşe'ni kafaya takmış. Tamam mı?
Oo.
Böyle kafaya takmış. Fenerbahçe oğlum diye. Tamam mı? Bu Kerem tabii ki kıskandı, o da böyle kafa takıyor.
O da Galatasaraylı olan diyor.
Tamam mı? Tamam, kız o da böyle ortasında kalıyor böyle. Tamam mı? Ya.
Evet.
Ondan sonra
Bir daha yap, bir daha yap, anlat.
kız ortasında kaldı.
Kerem.
Sonra bir ara buraya bir geliyor falan.
Bu arada araya Bursasporlu Osman geliyor böyle.